Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi üç mobilde bugün gelen oyuncuların maksimum seviyelerine ve özelliklerine bakacağız. Seviyelere bakmadan önce arkadaşlar, pazartesi günü e, Club Selection olarak Tottenham'ın geleceği gösteriliyor. Daha maksimum seviyeleri belli değil, o pazartesi günü belli olur. Hem baktığımız zaman kimler varmış? Hugo Lloris, e, Hamilton, Harry Kane, e, Højbjerg, Bentancur, Romero, Bissouma ve Kulusevski varmış arkadaşlar. Bunlar pazartesi günü gelecek Club Selection olarak. Bugün gelen şimdi oyunculara şöyle bakacağız arkadaşlar. Şu M V P'lere baktığım zaman işte bunu herhalde adaylı sözleşmeyle alacağımız oyuncular arkadaşlar. Baktığımız zaman Deulofeu gizli forvet olarak oynuyor. Baktığımızda maksimum seviyesi doksan dört oluyor arkadaşlar. Hızlanması, top sürmesi falan iyi. Daha önce bir playoff'ta bir kartı gelmişti galiba. Özellikle gayet güzel gözüküyordu Deulofeu'nun. on numara. Baktığımız zaman forvet de sağ açık, sol açık ve sol kanatta da oynayabiliyormuş. Oyuncu becerileri de bu şekildeymiş arkadaşlar. Deulofeu bu şekilde. Trippier'e baktığımız zaman arkadaşlar sağ bek kaç oluyor? doksan üç oluyor. Trippier'in özelliklerine baktığımız zaman hücumcu bek mi? Evet, hücumcu bek. Dayanıklılığı iyiymiş biraz. Hızlanması, hızlanma bir tık daha iyi olabilirdi. Yüksekten pas iyiymiş. Falso seksen iki. Friki kullanma özelliği de var Trippier'in. Daha önce birkaç defa frikten atmıştı. Sotoca diye bir oyuncu arkadaşlar. Santraformuş Lens'in. Baktığımız zaman özellikleri yani standartlarda, belki de standartların altında çok da fazla iyi değil. Hani bunu kimsenin alacağını isteyeceğini sanmıyorum. Gabriel Jesus'a bakıyoruz arkadaşlar. Jesus doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Oo, doksan dokuz özellikleri bayağı iyiymiş arkadaşlar. Ofansif farkındalığı, hızlanması, dengesi falan güzel. Bitirici seksen altıdaymış. Sol açıkta da oynayabiliyormuş arkadaşlar. Gabriel Jesus. Özellikleri de bu şekildeymiş. Jesus'u herkes ister. Terrier'e bakalım arkadaşlar. Kaç oluyor? Bunda bir yanlışlık var. Bunu yanlış yapmışlar arkadaşlar. Bir dakika. Bu tamam. Jesus tamam ama Terrier gözükmüyor. Terrier'in belki de gözükmemesinin sebebi arkadaşlar, bu maç biletlerinde olmasından dolayı. Trossard'a bakalım arkadaşlar. Trossard kaç oluyor? doksan dört oluyormuş yine. Baktığımız zaman top sürmesi ve hızlanması ön planda. Bitirecek seksen beş, falso seksen altıymış. Girdi forvet, ofansif orta sahada sol açık ve sol kanatta da doksan dört oluyormuş Trossard.
Kvaratskhelia. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Napoli e, oyuncu. Baktığımız zaman doksan altı oluyor top kontrolü. Sürmesi falan güzel, hızlanması iyi, dengesi güzelmiş. Baktığımız zaman bayağı çalım yetenekleri falan da var. Sağ ve sol açıkta doksan altı oluyor. Timber'a baktığımız zaman arkadaşlar, Timber göbek oyuncusu doksan bir seviye. Alçaktan pas, yüksekten pas fena sayılmaz. Hızlanması iyi. Top sürmesi falan yani. Sağ bekte de oynayabiliyormuş arkadaşlar. Defans orta saha ve göbekte doksan bir. Pedri. Bakalım Pedri kaç oluyor? doksan sekiz oluyor. Belki birçoğumuz Pedri'yi de alabilir. Ama Jesus da iyi gibi. Baktığımız zaman top kontrolü, sürmesi, top tutması, alçaktan pas, yüksekten pas, denge ve dayanıklılığı mükemmel. Tam bir pasör oyuncu arkadaşlar. Ofansif orta sahada, göbekte, sol kanat ve sol açıkta doksan sekizmiş arkadaşlar Pedri. Özellikleri, becerileri de bu şekildeymiş. Gayet güzel. Simmons'a baktığımız zaman arkadaşlar, genç bir oyuncu. doksan iki seviye. Keşke biraz daha yüksek olsaymış. Top kontrolü, sürmesi, top tutması, alçaktan pas, yüksekten pas yani fena sayılmaz. Hızlanması iyi. Şut gücü seksen bir. Denge dayanıklılığı da fena sayılmaz. Baktığımız zaman forvette bile oynuyormuş arkadaşlar. Şuraya bak ya. Göbek, ofansif orta saha, gizli forvet ve forvette doksan iki seviyeymiş. Simmons. Musiala da muhtemelen gözükmeyecek. Çünkü onu da ee, biraz. Evet arkadaşlar, Musiala'ya da geçtik. Scalvini'ye bakıyoruz. Stoper oyuncusu. doksan bir seviye oluyor. on dokuz yaşında. Defans farkındalığı iyi. Defans kartı seksen beş, mücadelesi, agresifliği falan sayılmaz. Ama çok ağır bir oyuncuymuş. Defansif özellikleri iyi olsa da çok ağır bir stoper oyuncusu Scalvini. Son oyuncu da arkadaşlar Nico Williams. O da kaç oluyor? Sağ açıkta da doksan üç. Hızlanması iyi. Yani hızlı bir oyuncu. Top sürmesi falan güzelmiş. Bitirici falan kötü. Sağ ve sol açıklarda oynuyor. Bu oyuncular bu şekilde arkadaşlar. Geçelim. Bunlara da gelin bakalım. Kaleci Buffon. Tabii ki yaşlandı artık. kırk dört yaşında adam ya. Bayağı yaşlanmış arkadaşlar. Kaleci farkındalığı doksan. Ama dediğim gibi yaşlı bir kaleci artık yani. Yaşlandı yani bu adam. Daha ne yapsın yani. <laughs> Savunmacı kaleciymiş Buffon.
Dante'ye baktığımız zaman arkadaşlar kaç oluyor? doksan bir oluyor. Defans özellikleri çok muhteşem. Fiziksel teması, defans farkındalığı, ikinci müdahalesi falan güzel. Ama çok ağır bir stoper arkadaşlar. Oyun kurucuymuş Dante. Defansı çok mükemmel ama dediğim gibi çok ağır bir oyuncu. Savunma arkasına sarkılan topları da yetişemeyebilir. Dante'yi de geçtik. Rakitic'e bakalım kaç oluyor? doksan beş oluyor Rakitic'te arkadaşlar. Alçaktan pas, yüksekten pas iyiymiş. Şöyle baktığımız zaman yani pasör bir oyuncu zaten arkadaşlar. Tam ortası.
Enes burada Malatya pide fırını mı varmış Malatya?
Malatya diye yok. Şu merkez pide
Malatya pide fırını var abi burada. Malatya.
Kusura bakmayın arkadaşlar, şu anda çalıştığım bölgeden çektiğim için esnafın işte dışarıdan gelen milletin bana bir soru sorması normal. O yüzden şu anda bir heh, şimdi başka bir bölgeye geçeyim de rahat rahat devam edelim kaldığımız yerden. <laughs> Arkadaşlar doksan beş oluyor arkadaşlar. Koleman. Bizans kargası Koleman. Baktığımız zaman sağ bekmiş, hızlanması iyi, dengeden ayaklı yani. Hücumcu bek mi? Evet, hücumcu bekmiş Koleman'da. Sağ kanatta da oynayabiliyormuş arkadaşlar. doksan bir seviye. Munyen. Baktığımız zaman kaç oluyor? doksan dört oluyor arkadaşlar. Top sürmesi, sıkı tutması iyi. Dengesi güzel. Onun haricinde diğer özellikleri standartlarda duran top sağ sol özelliği varmış. Sağ açık, sol açık, sağ kanat, sol kanatta da doksan dört oluyormuş. Iker Munyen. Shelvey kaç oluyor? doksan bir oluyor. Alçaktan pası, yüksekten pası ve şut gücü iyiymiş. Onun haricinde diğer özellikleri standartlarda hatta altında diyebiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman defans orta saha ve göbekte doksan birmiş Shelvey. Iago Aspas doksan yedi oluyor arkadaşlar. Forvet oyuncusu. Ofans farkında değil, bitiriciliği çok güzel, dengesi iyi. Hız bir tık daha iyi olabilirdi. Baktığımız zaman gizli forveti ve sağ açıkta oynayabiliyormuş Iago Aspas. Berardi'ye bakalım. Sağ açık oyuncusu. Baktığımız zaman hızlanması, şut gücü, top kontrol sürmesi falan iyi. Fena sayılmaz, güzel. Forvet'te de oynayabiliyor mu? Yok, oynamıyormuş. Gizli forvet, sağ açık ve sağ kanat. Özellikle de bu şekildeymiş.
Nuno Sequeira sol bek oyuncusu. doksan bir seviyeymiş arkadaşlar. Yani bu oyunculara çok fazla da aslında bakmamak lazım. Sol kanatta da oynuyormuş. Declan Rice defans orta saha doksan sekiz seviye, çok güzel. Baktığımız zaman defans özellikleri muhteşem ya. Savunma anlayışı, dayanıklılığı falan iyi. Stoperde de oynayamıyor mu? Oynuyormuş evet. Declan Rice. Declan Rice mesela alınabilir arkadaşlar. Ve Jonathan Tah Kule. doksan beş seviye. Savunma anlayışı iyi ama çok ağır bir oyuncu. Fiziksel teması da iyi. Boyu kaçtı? bir doksan beş. Hava hakimiyeti yüksek bir oyuncu arkadaşlar. Jonathan Tah. Özellikleri bu şekilde ve reklamlar giriyor arada. Reklam kısmını kırpıyorum arkadaşlar. Görmeyin zaman kaybolmasın diye. Burada Icardi falan da var. Bakalım hemen. David Silva kaç oluyormuş? doksan altı. Şimdi en üstüne yer aldığın zaman burada bir top sürme çıkıyor. O zaten şey değil arkadaşlar. Aktif değil. Bilginiz olsun. Baktığımız zaman top kontrol sürmesi, skor tutması, alçaltma pası iyi. Biraz ağır bir oyuncu. on numara oynuyor arkadaşlar. Göbekte de oynayabiliyormuş David Silva. Oyuncu, oyuncu beceri özellikleri bu şekilde. Danilo'ya baktığımız zaman arkadaşlar. Dur pardon. Şunu şey yapalım. doksan beş seviye oluyor. Aslında e, sağ bek oyuncusu ama stoper kartı gelmiş burada. Sağ bek, stoper, sol bek. Hepsi doksan beş arkadaşlar. Öyle bırak vuruşu da varmış. Özellikler bu şekilde. Ve Mauricio Icardi arkadaşlar. Tabii ki herkesin isteyeceği oyunculardan bir tanesidir. Mauricio Icardi doksan beş seviye oluyormuş. Şuna da aldanmayın yani. Baktığımız zaman özelliklerine yani biraz daha aslında iyi olabilirdi ya. Icardi daha da iyi olabilirdi. Bitiriciliği seksen sekiz. Aslında en aşağı bir doksan olması lazımdı ama süper yedek özelliği var. Fenerbahçe derbisinde sonradan oyuna girip golünü atmıştı. Bir gol bir asist. Icardi. Gerard Moreno doksan dokuz oluyormuş. Oo. Gerard Moreno doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Bitiriciliği iyiymiş ama Moreno sağ açıkta da oynuyormuş. Bak Moreno isteyen arkadaşlar. Özellikle de fena sayılmaz. Moreno. Seviyesi bayağı yüksek arkadaşlar Moreno'nun. Alex Grimaldo'ya bakalım. Şunu sıfırla diyelim. Şu anda doksan dört seviyeymiş arkadaşlar. Hızlanması iyi. Dayanıklılığı, şut gücü seksen iki. Hücumcu bekmiş arkadaşlar.
Yine sol kanatta da oynuyormuş. Alex Grimaldo. Dembele'ye bakalım. Pardon. doksan yedi seviye olmuş arkadaşlar Dembele. Baktığımız zaman hızlanması iyi. Top kontrolü, sürmesi falan güzel. Şut yüz seksen bir, denge seksen beşmiş. Yine sağ açık, sol açık, sağ kanat, sol kanatta da oynayabiliyormuş arkadaşlar. Özellikleri bu şekilde. Cuesta stoper oyuncusu bakalım. Pardon. doksan üç seviyeymiş. Baktığımız zaman defansif özellikleri bu şekildeymiş arkadaşlar. Yani çok da fazla tercih edileceğini düşünmüyorum Cuesta'nın. Sadilek. Pardon. doksan dört seviyeymiş arkadaşlar. Falsosu varmış, dengesi varmış. Defans orta saha, boyu da kısaymış. <laughs> Özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Becerileri bu şekilde. Göbekte oynuyormuş Sadilek. Osimhen'e bakalım arkadaşlar. Osimhen kaç oluyor? doksan yedi seviye. Zaten benim doksan yedi kartı da var. Hızlanması iyi. Bitirici seksen altı, kafa vuruşu seksen bir. Ofansif farkı da seksen beş. Oyuncu becerileri bu şekildeymiş arkadaşlar. Son iki kişi arkadaşlar. Pardon. Kaleci Vasen. Yok, çok kötüymüş ya. Kaleci özellikleri çok kötü. Kimse tercih etmez. Sağ olun. Ve sonuncu da Luis Enrique.
Sıkıntı olmaz ha?
Yok, problem yok abi. Hadi sağ olsun abi. İşte dediğim gibi arkadaşlar. Otopark görevlisi olduğumuz için bir yandan çalışıp bir yandan video çekiyoruz. Haliyle normal. Luis Enrique'ye de baktığım zaman gezici kanatmış. Yani hızlanması iyi. Yani top sürmesi falan güzelmiş. Çok da fazla tercih edilmez. Evet arkadaşlar. Videomuzu noktalandırıyoruz. Oyunculara baktık. Dediğimiz gibi pazartesi günü toplum kartları geliyor. Bugün de gelen oyuncuların maksimum seviyelerin özelliklerine baktık arkadaşlar. Sizler buradan top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimler buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Akşamki canlıda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay.